Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A yüz bire geldim. Sizler için haftanın yıldızlarını çekmek istedim. Bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta A yüz birlerde ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Şöyle göstereceğim ürün Bingo'nun Bingo Soft e, yumuşatıcılar indirimde. Şu şekilde de üç farklı çeşidi var. Göstereyim sizlere. Fiyatları ise on T L ve üzeri alışverişlerde yüz on beş liradan elli beş liraya düşmüş arkadaşlar. Şöyle üç farklı kokusu. Bingo'nun oksijen e, şöyle çamaşır suyu var. Bu da şu anda indirimde. Bu da yedi yüz elli milimlik oluyor. E, kırk beş liradan yirmi dokuz liraya düşmüş. Torku'nun da helvası var. Onu da göstereyim sizlere. Ee, hem kakaolu hem sade olanı. Fiyatları ise yüz on beş liradan seksen beş liraya düşmüş. Bunlar da ve Bebelak'ın şöyle e, devam sütü var. Şöyle mama, biberon maması var. Şöyle e, devam sütü. Fiyatı iki yüz seksen liradan iki yüz liraya düşmüş. Siko'ların saç boyaları var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise bunların yüz yirmi beş liradan yetmiş beş liraya düşmüş. Ee, şurada şöyle renkler var. Ee, çilek kırmızısıymış ve dardanel tonlar var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor şu şekilde. Fiyatları ise iki yüz on beş liradan yüz yirmi beş liraya düşmüş. Ve Ova'dan Osmancık pirinç var. Onu da göstereyim. iki buçuk kiloluk şöyle. Ee, fiyatları ise bunların yüz on yedi lira elli kuruştan yüz beş liraya düşmüş. Lipton'un Doğu Karadeniz çayı var. bir kilo, fiyatları ise iki yüz yetmiş yedi lira elli kuruştan yüz doksan dokuz liraya düşmüş. Ve e, bal parmak e, balları var. Yayla ova. Bu da on T L ve üzeri alışverişlerde yüz yetmiş dokuz liradan yüz yetmiş, e, üç yüz yetmiş dokuz liradan yüz yetmiş beş liraya düşmüş. Bunlar da. E, ve burada da şöyle Perwoll'un şöyle çamaşır deterjanları var. Sıvı detem, e, çamaşır deterjanı. Fiyatları ise bunlar on T L ve üzeri alışverişlerden iki yüz liradan seksen dokuz liraya düşmüş. Persil'in şöyle e, beş buçuk kiloluk toz deterjanı var. Bunlar da iki yüz seksen dokuz lira, iki yüz doksan liradan yüz doksan dokuz liraya düşmüş. Evet, burada da kakaolu indeks var. Şöyle fiyat altmış dört lira elli kuruştan elli liraya düşmüş. Karamelli ve şöyle bitter çikolatalı olanlar indirimde şu anda. Evet, burada da şöyle kek var. Şöyle frambuazlı. Fiyatı yirmi yedi liradan yirmi liraya düşmüş.
Evet, burada da çıt kırıldım. Ee, şöyle fiyonk krak krakerler fiyat on dört lira elli kuruştan on liraya ve çubuk krakerler var. Fiyat on liradan sekiz liraya düşmüş. Ve şöyle balık krakerler var. Fiyatları dokuz lira elli kuruştan sekiz lira elli kuruşa düşmüş. Marshmallowlu şöyle lupolar ve halleyler var. Fiyatları ise kırk sekiz liradan otuz dört liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle etimek var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise otuz üç lira elli kuruştan yirmi altı lira elli kuruşa düşmüş. Evet, Doğanay'dan şöyle limonata var, şekersiz. Fiyatları ise otuz iki liradan yirmi sekiz lira elli kuruş. Bunlar bir litrelik oluyor. Ve burada da şalgam acılı ve acısız olarak var. Fiyatları ise bunların otuz dört lira elli kuruştan yirmi dokuz lira elli kuruş. Bunlar da bir litrelik oluyor. Ee, evet, burada da şöyle e, pudra şekeri var. E, Petek markasının on sekiz lira elli kuruştan on dört lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle çubuk tarçınlarda indirimde. Şu şekilde fiyat elli dokuz liradan otuz dokuz liraya düşmüş. Kimyon var. E, fiyatı yirmi bir liradan on dört lira elli kuruş. Ve karabiber var. Değirmen kapak. Fiyatı kırk dokuz liradan otuz üç liraya düşmüş. Ve burada da şöyle çıtır pane harcı var. Fiyatı kırk liradan otuz liraya düşmüş. Analı kızlı çorbalar var. Fiyatı yirmi liradan on yedi liraya düşmüş. Knorr markasının ve Knorr markasının çeşni baharatlı var. Fiyatları ise bunların yirmi yedi liradan yirmi lira elli kuruş ve tavuk çeşni var. Fiyatı yirmi yedi liradan yirmi iki liraya düşmüş. Evet, Tukaş markasında domates salçası var yedi yüz gramlık. Fiyatları ise otuz üç liradan yirmi üç liraya düşmüş. Ve şöyle Galle markasının e, sirkesi var. Fiyatı yirmi sekiz lira elli kuruştan yirmi beş lira elli kuruşa düşmüş. Evcif markasının şöyle krem temizleyicisi var yedi yüz elli gramlık, milimlik pardon. Fiyatları ise yetmiş dört liradan elli dört lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle Rinso'nun sekiz kiloluk toz deterjanı var. E, fiyatı üç yüz yirmi beş liradan üç yüz altmış dokuz liraya düşmüş. Evet, burada da Omo'nun altı kiloluk toz deterjanı var. dört yüz yirmi dört lira elli kuruştan üç yüz kırk dokuz liraya düşmüş. Bunlar da bu şekilde. Evet, Yayla markasının haşlanmış nohut ve fasulyesi var. Bunlar da fiyatı kırk lira, kırk bir liradan otuz iki lira elli kuruşa düşmüş.
Evet, burada da Knorr markasının mercimek çorbası var. Tarhana çorbası, kremalı çorbalar fiyatları otuz iki lira elli kuruştan yirmi beş liraya düşmüş. Evet, burada da Pril markasının şöyle yüz on milimlik oluyor. Ee, bin yüz milimlik fiyatı yüz on liradan seksen liraya düşmüş. Bunlar da şu anda indirimde. Evet, Bendo markasının da şöyle Çorum mantı, şöyle mantıları var. Fiyatları ise bunlar hadi kartla yirmi dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Şöyle Banette'nin makarna çeşitleri var. Fiyatı otuz dört lira elli kuruştan yirmi üç liraya düşmüş. Evet, burada da gelenek unlar var. Bunlar da şu anda indirimde. iki kilo fiyat altmış iki lira elli kuruştan kırk beş liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle e, Dorbi'nin pasta kremaları var. Fiyatı yirmi altı lira elli kuruştan on dokuz lira yetmiş beş kuruş. Ve pudingleri var. Şöyle vanilyalı ve muzlu, fiyatları ise on bir lira elli kuruştan dokuz lira elli kuruş ve kakaolu olanlar da aynı şekilde on yedi lira yetmiş beş kuruştan on iki lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle Çerezya'nın Antep karası var. Fiyat kırk altı liradan kırk liraya düşmüş. Evet, Milka'nın da şöyle sütlü çikolatası var. Fiyat elli bir liradan otuz dokuz liraya düşmüş. Evet, Birşah markasının da şöyle yoğurtları var. Göstereyim, bir buçuk kiloluk oluyor. Fiyatları ise elli yedi liradan kırk yedi liraya düşmüş. Evet, burada da brownie kekler indirimde. Fiyatı yirmi iki liradan on sekiz lira ve brownie pasta dilim var. Fiyatı on altı liradan on üç liraya düşmüş. Ve burada da Ahi markasının şöyle klasik beyaz peyniri var. altı yüz gramlık. Fiyatı ise yüz kırk dokuz liradan yüz yirmi dokuz liraya düşmüş. Evet, burada da Karperi markasının şöyle yirmi dört adet üçgen peyniri var. Fiyatı ise doksan iki liradan altmış beş liraya düşmüş. Ve burada da Beynes markasının da peyniri var. beş yüz gramlık, e, şöyle bir göstereyim. İndirimde fiyatı ise bakalım, e, yüz beş liradan yetmiş dokuz liraya düşmüş. Ve Beynes markasının bir kiloluk da peyniri indirimde. Onu da göstereyim. yüz otuz dokuz lira elli kuruştan yüz on beş liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Ezine lor peyniri var. Fiyatları ise altmış sekiz lira elli kuruştan şu şekilde, e, kırk yedi lira bir fiyatı var. Topi markasının şöyle burgu peynirleri var. E, ve top peynirleri var. Şu şekilde fiyatı doksan sekiz liradan yetmiş beş liraya düşmüş ve Murat Bey, e, beyaz peyniri var. Bu da yedi yüz gramlık, fiyatı yüz doksan dokuz liradan yüz otuz dokuz liraya düşmüş. Evet, Murat Bey tel peyniri de var. Bu da iki yüz gramlık, fiyatı doksan sekiz liradan yetmiş beş liraya düşmüş. Çörek otlu Ahir markasının şöyle, e, üçgen peyniri var, pardon, şu şekilde. E, Şöyle üç farklı çeşidi var. Fiyatı ise yetmiş dokuz lira elli kuruştan altmış beş lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle tereyağı var. Tuzlu Karlıdağ markasının fiyatı dört yüz yirmi üç liradan üç yüz yirmi beş liraya düşmüş. Evet, Cumhuriyet Kangal sucukları var iki yüz elli gramlık. Fiyatı iki yüz dokuz liradan yüz altmış beş liraya düşmüş. Etnamet'in şöyle Macar salamları var. Fiyatı yirmi yedi liradan yirmi bir lira. Ve Pınar Aç salam var. Şöyle dilimli fiyat yirmi altı liradan yirmi bir liraya düşmüş. Evet, Torku markasının da şöyle fıstıklı helvası da var. Onu da göstereyim. Fiyatı ise yüz otuz altı lira elli kuruştan doksan dokuz liraya düşmüş. Bunlar beş yüz gramlık Hun markasının da. Evet, Garnier'in şöyle e, yüz temizleme jelleri var. Gözenek, gözenek sıkılaştırıcı. Fiyatları doksan dokuz liradan yetmiş beş liraya düşmüş. Evet, burada da Unibaby'nin ıslak havluları var. Bunlar da üç dörtlü olarak satılıyor. E, fiyatları ise bakalım yüz altı lira elli kuruştan e, elli dokuz elli sekiz liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Signal'in diş macunları var. Fiyatları yetmiş dokuz lira elli kuruştan kırk dokuz liraya düşmüş ve Signal'in bu şekilde de diş macunları var. Çürüklere karşı fiyat otuz dokuz lira elli kuruştan yirmi dokuz liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle göstereyim. Ee, Jagos markasının üçü bir arada kahve çeşitleri var. Bunlar da on T L ve üzeri alışverişlerde doksan, doksan dokuz liradan kırk dokuz liraya düşmüş. Ve burada Tat markasının şöyle aile paketi var. Ketçap, mayonez. on T L ve üzeri alışverişlerde yüz altmış beş liradan yetmiş dokuz liraya düşmüş. Torku'nun miniki var. Ee, bunlar da şu anda indirimde. Fiyat ise on T L ve üzeri alışverişlerde iki yüz dokuz liradan yüz on dokuz liraya düşmüş ve Tukaş markasının da siyah zeytinleri var. Fiyatı iki yüz liradan on T L ve üzeri alışverişlerde yüz dokuz liraya düşmüş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.